Hoş geldin Gülfidan abla.
Hoş bulduk, hoş bulduk Emineciğim.
Geç şöyle geç. Gel otur. Hayırdır sabah sabah?
Senden önemli bir mesele konuşmaya geldim kızım.
Önemli mi?
Çok önemli. Bilsen bilsen ancak sen bilirsin bu işi.
Bismillahirrahmanirrahim. Neymiş bu kadar önemli olan?
Vallahi benim için çok önemli gari Emine. Bu bizim paratoner bey var ya. Keltoş mu öğrenemedim daha. Meraktan çatlayın kızım ben.
Ee, şey...
Ne?
Ee, şey ben... Ben sana bir çay getireyim. Dur.
Zahmet etmeseydin kızım. Sağ ol kızım, elin sağlık. Emine, Allah'ını seversen doğru söyle. Bu adam kel mi değil mi?
Vallahi ben nereden bileceğim Paratoner Osman kel mi değil mi?
E, o zaman bu adam hiç başından şapkayı çıkaramaz. O neden?
E belki adamcağızın kafası üşüyordur Gülfidan abla.
Ha, tamam işte bundan. Saçı olan adamın kafası neden üşüsün keltoş olmuşsa?
Gülfidan abla, şimdi bu adam gerçekten keltoşsa sen bu adamı almayacaksın mı?
Almayacağım Emine. Kellerden elektrik alamıyorum ben. Hiç benim ampuller yanmıyor kellere karşı. Tövbe yarabbi. Bu adamın kafası devlet sırrı gibi. Hiç gören yok.
WikiLeaks belgelerinde adı geçiyor mudur acaba bu adamın?
Yok, yok. Wikileaks belgelerini bahsetmiyor. Ama illa benim bunun kafasını görmem lazım Emine.
Peki sen bunu Paratoner Osman'ın kendine sorsan?
Ee, Emine sen de emin ettin ha. Hiç kimse kendisini benim başım kel diye mi?
Ha ben, ben şimdi hatırladım.
Niye Emine?
Hani geçen sefer geldiydi ya bize.
Ee?
Ben böyle herkese çay verirken şöyle dedi o, bana da çay versenize benim başım kel mi dedi.
Esat'tan mı öyle dedi?
Evet, baksana adam kel değil demek ki. Durup dururken neden öyle bir şey söylesin o zaman, değil mi?
Abo Emine, yine içim rahatladı. Nedense bir anda elektrik almaya başladım.
Oh yarabbim şükürlerim olsun.
Yok, kendi gözümden görmem lazım Emine. Öğreneceğim ben bunu. Nasıl olsa öğreneceğim bak. Emin olacağım tam. Boş boşuna elektrik alıp durmayayım kızım ya.